Öncelikle at camiasına ve binicilere buradan selamlar olsun. Ben bin dokuz yüz doksan doğumlu, Konya'dan geldim. Sındırgı'da büyüdüm. Adım Murat Çelik. Bir senedir yakın at biniyorum. Atla ilk tanışma anım, kendi çocuğumun ata merakından dolayı at bindirmeye götürdüm. Ve daha sonra ata bindiğini gördüm. Ve bana dediğin Atlı Cirit Spor Kulübü Başkanı da Mehmet Erbek Başkanımız, daha önceden tanışmış, tanışmış olduğum bir insan. Daha önce ata binip binmediğimi sordu kendisi bana. Ben de daha önce hiç ata değmedim bile dedim, yani bırak binmeyi dedim. İyi dedi, bir at çıkaracağım dedi. Onunla dedi bir bin, bir dene bakalım nasıl olacak dedi. Ve ben ata bindim. Belli bir mesafe yürüyerek kat ettik. Daha sonra dört nala koşmaya başladık. Ve attan aldığım zevki tahminim hiçbir şeyden almadığımı düşündüm. Ve bu benim çok hoşuma gitti. Daha sonra Erbek Başkanımızla bana at buldu İzmir'den. Hipodrom'dan bir at denk geldi. Alır mısın diye teklifte bulundu. Ve benim de hoşuma gitti. Birkaç gün sonra gittik, hipodromdan at aldık geldik. Ve atla tanışma maceram böyle başlamıştı yani. İyi atta aradığım özelliklerin atın kuyruk tutması, kafa tutması, ne bileyim dört nala koşarken kendini cezbetmesi. Daha sonra atın aksi olmadığını bilmek, komutunun dışına çıkmamasını bilmek veya ne bileyim koştuğunda herhangi aksi bir durumda seni sakatlamayacağını, düşürmeyeceğini bilmek bence atın iyi olduğunu göster- gösteriyordur. Bana göre atta kötü yapan birkaç tane özellik var. Ata çıkış verdiğinde geri geri gelmesi, ata sağa çevirdiğinde sola doğru dönmesi, aksi aksi hareketler yapması. İyi bir binicinin bence öncelikle atıyla iletişiminin güzel olması gerekiyor. Atına karşı korku vermemesi, kendisinin korkmaması, cesaretli olması. Örneğin bir insanda ne kadar ayakkabı önemliyse bir atın da nalı o kadar önemli. Binmeden önce atın nallarını kesinlikle kontrol etmemiz gerektiğini düşünüyorum. İyi bir binicinin atı belli bir mesafe yürütmesi gerekiyor elindeki ipiyle. Bunun terini soğutması gerekiyor. Ayaklarını kızgınlaştırdıysa bunu suyla bir yıkaması gerekiyor. Öncelikle ata bindiğinde elindeki kamçı veya herhangi bir değnek, sopa gibi benzeri şeylerle atın kafasına kesinlikle müdahale etmemesi lazım. Bazı insanların bazı yerlerde boş muhabbetler yaptığını düşünüyorum. Bana mesela örneğin ata bakılır mı? Atın masrafı çok yüksek. Atla ilgilenilir mi? Onunla ilgileneceğine mesela örneğin büyükbaş hayvan al veya küçükbaş hayvan al. İleride kurban yaparsın, etini yersin gibi saçma sapan cümlelerle karşılaştığımızda insan ister istemez morali bozuluyor. Ama tabii bunu atla yaşayan bir insan olarak kesinlikle ata bakmak olsun, ata binmek olsun tartışılmaz büyük bir zevk benim için. Binicilik konusunda ben kesinlikle bana herhangi bir zararı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü her zaman hep artılarını, faydalarını gördüm. Neden derseniz kendim daha önceden bu atın yanına gelmediğim zamanlarda kahvehanelerde, ne bileyim Hoşuma gitmeyen bazı kesimlerde vakit geçiriyordum. Ama şimdi atım olduğu için belli bir vakitlerde orada harcadığım boş zaman atımla geçiriyorum. Hem atımla geçirdiğim gibi arkadaş ortamın daha zengin olduğunu, arkadaş ortamında daha güzel muhabbetlerin olduğunu, atla ilgili konuşmaların olduğunu, bunların hepsi benim hoşuma gitmeye başladı. Atıma not verecek olursam on üzerinden yaptıklarını düşündüğümde beni üzmediğini, aksi bir hareket yapmadığını, tuttuğumda yularını başına alıp başka yere gitmek istemediğini düşündüğümden dolayı on üzerinden sekiz veriyorum.